Hepinize merhaba arkadaşlar. Cyberfoort ikinci bölüm, yaklaşık dört, dördüncü bölüm oldu arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Cyberfort'un yaklaşık dördüncü bölümünü çekeceğiz. Uzun zamandır video gelmiyor. Ve bu uzun zaman sonra attığım ilk video oldu arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna giriyoruz. Arkadaşlar ben bugün şey e, bir tane İngiliz, İngiliz İngiltere takımını çalıştıracağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben İngiltere takımını çalıştıracağım. İngiliz takımını çalıştıracağım ben. Bakalım. Şimdi takımlara bir bakalım. Liverpool var. Manchester City var. United. Arkadaşlar ben Liverpool'u çalıştıracağım. Koçun adı Doğan Yelgenci. Alisson. Bakalım. Lan iki tane yıldız var takımımızda. Stoper Joe Gomez, Van Dijk. Bakalım daha var mı? Joe Gomez, Van Dijk. Sağ bek Robertson. Thiago. Sağ kanat Diogo Jota. Evet arkadaşlar, maça başladık. Evet arkadaşlar, şu an durum bir sıfır, bir sıfır öne geçtik arkadaşlar. Şakir iyi oyuna sokuyor. iki sıfır oldu arkadaşlar. Dur. Roberto Firmino ve ben, ben Wobodum onu oyuna sokuyorum. Arkadaşlar Brighton'ı iki sıfır yendik. Anfield. Arkadaşlar galiba Anfield Liverpool'un kendi evi. Maç başlasın diyoruz. Arkadaşlar City ile oynuyoruz. City bir sıfır öne geçti. Ferran Torres. Roberto Firmino. İyi oyunu, oyunu aldık. Şakir'i. Fabinho'yu da oyuna alalım. Arkadaşlar maçı bir sıfır yeniliyoruz City'ye karşı. Şimdi arkadaşlar bizim iyi bir tane forvetimiz yok. O yüzden hemen Mane'yi satacağım arkadaşlar. Ben Mane'yi satacağım. Yok ya da Mane'yi satmayacağım. Roberto Firmino'yu satacağım. Yok, onu da satmayacağım. Mane. Mane'yi on iki buçuk milyon euroya. Bizim iyi bir tane forvet ihtiyacımız var şu an.
Şimdi kimi alsak acaba? Ben dünyadan bir tane forvet alacağım. Fatih. İnternasyonel'den. Leipzig'ten Forsberg'i alıyoruz arkadaşlar. Forsberg'i forvet aldık arkadaşlar. Arkadaşlar Thiago Jota attı, bir öndeyiz. Tammy Abraham attı, maç bir bir. İkinci yarı. Ben Babalo. iki bir öne geçtik. Şakiri'yi oyun aldık. Ben sol beke. Arkadaşlar maç bitti. iki bir yeniyoruz Chelsea'yi. Deplasmanda Chelsea'yi iki. Arkadaşlar milli takım. Fransa, Bolivya, Sırbistan. Arkadaşlar ben Alman milli, milli takımını seviyorum. O yüzden Almanya milli takımı diyoruz. Arkadaşlar milli takım kadrosuna bir bakalım. Yok, milli takım oyuncuları. Arkadaşlar ben bunların hepsini kaldıracağım. Kendim kendi milli takımımı kuracağım. Kaleci Neuer, Ter Stegen, Leno'yu aldık. Stoper diyoruz. Jerome Boateng, Hummels, Rüdiger. Başka kim var? Orban. Arkadaşlar Nike Süle'yi aldık. Bu kadar. Dur bir de durun bir de şeyi de alalım, daha varmış. Bir de Orban'ı alalım. Tamam. Şimdi sıra geldi sağ beke. Bekte. Bender, Nico Schulz. Arkadaşlar ben bakayım bir. Arkadaşlar ben Borussia Dortmund'dan Schulz'u, yani iyi, iyi sağ bekler de yok yani. Şimdi sol bek diyoruz. Sol bek için iyi sol bekimiz de yok. Borussia Dortmund ve Eintracht Frankfurt'tan aldık. Sıra geldi orta sahaya. İlkay Gündoğan. Toni Kroos'u aldık. Emre Can'ı aldık. Julian Brandt.
Kerem Demirbay ve Serge Gnabry'i aldık ve Leon Goretzka. Şimdi sıra geldi forvetlere. Timo Werner, Thomas Müller, Marco Reus, Bellarabi, Kevin Volland. Arkadaşlar milli takımımız bu kadardı. Maçlarımıza devam ediyoruz. Arkadaşlar Robertson attı, bir sıfır öndeyiz Manchester United deplasmanında. Şimdi Shaqiri, Roberto Firmino vurdu. iki sıfır yeniyoruz arkadaşlar. Manchester United'ı iki sıfır yeniyoruz. Rakibimiz Arsenal arkadaşlar. bir sıfır geriye düşüyoruz. Thiago'nun kendi kalesine attığı golle. Şimdi kimi alsak? Fabinho iş yapabilir. Roberto Firmino'yu alıyor, oyuna alıyoruz ve Shaqiri'yi. bir sıfır yeni, yeniyoruz. Yeniliyoruz. Arsenal'ın dep Arsenal deplasmanında bir sıfır yeniliyoruz. Rakibimiz Tottenham. İlk yarı sıfır sıfır bitti. Shaqiri'yi oyuna aldık arkadaşlar. Roberto Firmino. Ben Boborum. Anfield'da kendi evimizde berabere kalıyoruz. Arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'nde rakibimiz Manchester United yedinci dakikada yediğimiz golle geriye düşüyoruz. Roberto Firmino'yu oyuna aldık. iki sıfır gerideyiz. Şimdi Shaqiri, Babadov. Şimdi arkadaşlar penaltı vurucumuz Şimdi penaltı vurucumuz Salah. Yok. Takım pe, takım kaptanımız Alisson, penaltı vurucumuz Salah. Devam edelim. Arkadaşlar iki sıfır yeniliyoruz.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Ee, Cyberfort'un dördüncü bölümünün sonuna geldik. beşinci bölümü isti-, beşinci bölüm istiyorsanız iyi bir izlenme ve iyi bir like sayısını geç, geçmesini temenni ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu korona günlerinde fazla dışarıya çıkmayın arkadaşlar. Evde kalalım ve izole olalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.